I like you, have a cupcake.
Aman tanrım, nasıl sevmezsin?
Bebeğim hep seni düşündüğümden. Deli diyorlar hani reçetem. Sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden.
Provide loving, overlooked and unappreciated. You see, you can reciprocate. I got delicious taste. You need a woman's touch in your place. Just protect her and keep her safe. Baby, worship my hips and waist. So feminine with grace. I touch your soul when you hear me say, boy, let me be a woman. Let me be a woman. Woman, woman, woman.
Şimdi belki diyeceksiniz ki hay Allah, doğru adamı o mu seçti? Çünkü seçemiyorum, haklısınız.
I like you, have a cupcake. I like you, have a cupcake.
Let me raise a toast to the girl I love most in the whole world.
You want me then, but easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging.
Wanna be a slave, I wanna be a master. I wanna make your heartbeat run like roller coasters. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster. 'Cause you could be the beauty and I could be the monster.
You're fired. You're washed up. You're retired. Hit or miss. I guess they never miss, huh? You got a boyfriend, I bet he doesn't kiss ya.
Out of my head, out of my mind. If you let me, I'll be out of my dress into your arms tonight.
Роскомздрав не запретит.
Girls like me kill boys like you. Provide loving, overlooked and unappreciated. You see.
Sanki ben bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdi.
İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine, bu kez gururumu ateşe verdim ya.
Da geldim ister al ister öp beni.
I don't really got no tights.
I just wanna fuck all night. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Bloom'un saçının tepesinde kısa bir saç var. Benim de saçımın tepesinde kısa bir saç var. Sebebini hiç düşündünüz mü? Çünkü ikimizin de tavşanı var.
I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples in the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared. 'Cause
I love you. <laughs> Ah, the fuck, are you okay? Oh, yeah, I'm good. I'm sorry. I'm just allergic to bullshit.
Tebrikler. Verdiğin görevle birlikte artık yeni bir kategori oluşturdun. Kategorinin ismi iyilik. Şimdi ona yeni bir görev verebilirsin. Makarna senin adına 3 tane ağaç dikti ve onları düzenli olarak sulayacak.
Ne yapayım?
コーラ、ポテトチップス、ポテトチップス、コーラ、ポテトチップス、プリング。
I don't really got no tights.
I just wanna fuck all night. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Guys be like, baby, I gave you the world. Boy, you gave me depression.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya.
Makarnaya sahaya git ve paten sür görevini verdin. Makarnanın hayatı senin ellerinde. Ona istediğin görevi verebilirsin.
Don't be a dummy. Come with mommy. Mother.
No.
No. Oh. I see how it is.
I really wanna hurt you, I wanna see you cry. I hope someday you fall and then she fucks another guy.
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı. Evin amına koydun amına.
My own posterior. I don't give a fuck who talk behind my back. 'Cause the bitch knew better than to let me hear.
Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees, hands on my knees, hands on my knees.
You so crazy. I think I want it.
I miss you. Of course you do, babe. I make you laugh and I'm pretty. What more do you want? My kidney? That shit doesn't work.
Tebrikler, yeni bir kategori oluşturdun. Ev kategorisi, ev için yaptığın tüm görevleri kapsamaktadır. Makarnanın hayatı senin ellerinde. Umarım makarnanın hayatını yönetmekten keyif alıyorsundur. Makarnanın evine kargo geldi. Açmak için yorumlarda yeni bir görev yaz.
Don't forget about me. Don't forget about me. Even when I doubt you.
Tebrikler, tavşanla uyuma görevi verdiğin için hem eğlence hem de uyku görevini aynı anda yerine getirdin.
Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin. İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin.
Makarnanın aklından geçen şeyleri sol tarafta görebilirsin. Ona uyuma komutu verdin. Ama makarna rüyasında kabus gördü. Sence ne yapması gerekiyor? Hadi ona yeni bir görev ver. Bu oyunun amacı makarnanın hayatta kalmasını sağlamaktır. Daha farklı ve yapmadığım görevler vererek yeni seçenekler oluşturabilir ve daha eğlenceli bir oyun yapabilirsin. Uyku görevini seçtin. İyi geceler. Bir sonraki günün görevini seçmek için yorumlarda kendine görev beğenebilirsin. Hayatım senin ellerinde. Makarnanın hayatı senin ellerinde. Yorumlarda verdiğin görev eğer farklı bir ihtiyaç doğuruyorsa yeni bir ihtiyaç seçeneği ortaya çıkarabilirsin. Sana güveniyorum. Tebrikler. İlk kez kendi görevinizi verdiniz. Yorumlarda bana yeni bir görev belirleyebilirsin. Unutma, ihtiyaçlarımı karşılamazsa ihtiyaç puanlarının tamamından 20'şer puan düşer. Hayatım senin ellerinde. Artık yorumlarda sadece sizin görevleriniz var. En fazla beğeni alan görevi gerçekleştireceğim. Unutma, ihtiyaçlarımı karşılaması gerekiyor. Yoksa ihtiyaç puanı düşer. Kişisel temizlik görevinin içinden diş fırçalama daha yüksek oy aldı. Şimdi bana sıradaki görevimi vermek için yorumlarda oylama yapabilirsin.
Puzzle yap görevini seçtin. Şimdi yorumlar kısmından bana yeni bir görev belirleyebilirsin. Unutma, herhangi bir ihtiyaç sıfıra inerse oyun biter.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Aa, ketçap. <laughs> Ye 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 ye.
Ketçaplı makarna.
Ketçaplı makarna. Oo. Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Aa, oraya kaçtı.
<laughs> Kanka hep iyi şeyler gidiyor kanka.
Oraya kaçtı. Ver ver. Evet mi, hayır mı?
Evet.
Bravo, çok güzel bir şey geldi. Haribo. Ye. Çok güzel. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Evet mi? Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Köpek maması. <laughs>
Ye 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 ye.
Köpek maması yiyecek. Yiyecek bir tane ye. Vallahi ye. Çok kötü ama. Hadi uçak geliyor, uçak geliyor. Evet mi, hayır mı?
Hayır.
Aa, ne kaçırdım biliyor musun? Kinder. Sever miydin?
Evet.
O zaman benim olsun. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.